Şunu.
Taşırsan iyi olur. Özür dilerim, ne var?
Özür falan dilemedin. Çınar vur şimdi sen de ona.
Ben vurmadım ki.
Al. Bak hoşuna gitti mi? Gitti mi Ömer?
Sormayacağım.
Böyle diyen de yoktu zaten.
Sen bir daha
Ay senin topuna kalmadık be. Bizim topumuz da var. Geri zekalı.
Okuldaki gerizekalı dedi.
O küfür değil.
Küfür, gerizekalı demek.
Değil. Geri zekalı küfür değil. Evet arkadaşlar, veletler. Şöyle göstereyim.
Hala çekmeyin.
Veletler, veletler. Veletler, veletlerin büyükleri.
Vallahi ben gidiyorum. Bir de kamera kamera getir.
Döv onları hadi. Hadi git döv onları. <laughs> Çınar. Arkadaşlar. Özel, Ozan sana bir şey yapmadı oğlum.
Oğlum bana bir daha öyle laflar söylemeyin. Ben, ben, ben sana ne söyledim? Ben olsun. Vay vay kaykilere bak.
Çınar koş.
Sertmişler.
Koş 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 koş. Arkalardan git. Ki sizin gibi arkadaş olacağıma taş olsaydım bari. Evet bu Çınar. Çınar intikam almaya gidiyor. Çınar koş.
Gideceğim. Gideceğim.
<laughs>
Sen değil. Götür.
Çınar hayır. Küfür yok Çınar.
Ver topumu.
Özür dile.
Özür dilerim. Diledik ya az önce.
Her gidin sarılın çocuğa, özür dileyin.
Özür dilerim.
Git sarıl.
Neden sarılıyorum?
Karnına vurdun, karnına yumruk attın.
O da bana vurdu. Evet.
Böyle vurdu çocuk sana.
Bana böyle vurdu.
Aynen.
Ben böyle vurdum.
Çocuğun karnına yumruk attı, çocuk yere yapıştı.
O da bana şöyle vurdu. Burama vurdu.
Aynen.
Kalbimin de şurasına.
Aynen, abartma. Kalbine falan vurmadı.
Kalbime vurmadı ama tam köşesi.
Tam köşesi falan değil, abartma. Köşesi.
Sen niye vurdun ona?
Bak şimdi biz dedik ki çok kötü maç oynuyorsunuz dedik. Bu da dedi ki boklu maç dedi.
Çok kötü maç oynadım. Hayır, boklu maç oynuyorsunuz dediniz.
He, hayır ben dedim ki kötü maç oynuyorsunuz dedi. Bu da dedi ki boklu maç dedi. Bu da geldi bunun karnına yumruk attı, çocuk yere yapıştı.
Ondan sonra o dedim, o da vurdu bana.
O sana şöyle yaptı.
He, böyle yaptı, böyle yaptı.
Böyle falan yapmadı sana.
Böyle yaptı.
Yaptı. Yere yapışsaydın o zaman.
Ben böyle yaptım.
He? Sen çocuğun direkt karnına şöyle, bir dakika gösteremedim. Şöyle direkt vurdun hızlıca. Şöyle oldu.
Biz çek.
Anladın mı?
Dalga geçemezsiniz de.
Dalga geçmedik sizinle.
Çekmeyin diyoruz, çekiyorsunuz ancak.
Biz sizi falan çekmiyoruz.
Göster. O da neden bize
Al.